Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize merhabalar. Bugün nasıl kafam karıştı. Yol dışı epik oynayacağız. Yol dışı epik oynayacağız. Yani bugün belki şeyleri yapacağım. Var ya, bekleyin. Çünkü şu an tarlaya gidip geleceğim. Arkadaşlar tarlaya gitmeyeyim dedim. Bu videoya 15 like gelirse sevinirim. Hem de devamını gelmesini istiyorsanız like atınız. Şimdi gidiyorum. Bu oyun girmedi ki. Dur ben bir tarlaya gidelim. Bekleyin arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Gidiyorum. Bekleyin. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi zaten tarla şurada. Oradan çift tekerlekli olduğu için hiçbir şey olmaz. Tekerim hemen pat. Buradan bu yeni videoları atacağım. Size de atacağım. Böyle videolar çok çekemem çünkü okul var. Neyse boş yapmayalım. Çok sıkılmayın. Sıkılmayın. Bakın diyor. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar buraya yapalım bari. Arkadaşlar ben tarlaya yapayım, ondan sonra devam edelim. Bekleyin. Ondan sonra arkadaşlar şunu çıkartıyorsunuz ve bunu takıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkması lazım. Yani istediğiniz traktörü kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ettim. Şimdi bu tam tarla. O benim telefon ya daha yüklenmediği için oyun komple. O yüzden çok göstermiyor. Sonra bir şeyler çıkacak ondan sonra. Burada balya makinesini alıyorsunuz. Ondan sonra falan fistan yapıyorsunuz. Ondan sonra balya çıkıyor. Balya tutmuyor. Koyma şeyini de göstereceğim. Bekleyin ya.
<laughs> Arkadaşlar, bak şöyle göstereyim. Böyle çekin. Bakın. Meni zeytin baba. 100 milyon mu? Orası var. Sonra arkadaşlar gösterelim. Bak gösteriyorum. Bunlar değil. Bak bunları bak şöyle değil bak. Şunu kullanıyorsunuz ikisini yaptıktan sonra. Şununla şunu. Tamam mı? Tamam arkadaşlar, öyle oluyor. Bir de şunlar işte gözükmüyor. O yüzden ben de göstereyim diye. Hop, dur. Kaydet. Kaydettim. Çık şimdi. Devam edelim. Arkadaşlar, ondan sonra banyo yaptıktan sonra bunu alıyorsunuz ve videomuz burada bitti. Diğer serilerde de güzel bir oynayalım. Hem de yani boşuna zaman boş değil arkadaşlar. Hadi görüşürüz.